Temizlik. Bunlara dikkat edeceğiz. Şu anda siz maske tamam ama mesafe ihlal edilmiş. Bugün tüm Türkiye'de İçişleri Bakanımızın talimatıyla sağlık için hepimiz için sloganıyla büyük bir denetim gerçekleştiriliyor. Bu denetimi biz de ilimizde yapıyoruz. Tüm ekiplerimizle birlikte yapıyoruz. Jandarmamız, polisimiz, zabıtamız, muhtarlarımız, oda başkanlarımız, kurum müdürlerimizle birlikte topyekün bir denetim gerçekleştiriyoruz. Amacımız Covid-19 konusunda vatandaşlarımız üzerinde bir farkındalık yaratmak. Bu işin ciddiyetini, bu işin artık şakası olmadığını onlara anlatmak şeklinde amacımızı özetleyebiliriz. Maalesef ilimizdeki vakalardaki artış eğilimi devam ediyor. İlimizdeki durum ciddiyetini koruyor. Özellikle bu virüsün yaşlar üzerindeki etkisini hepimiz biliyoruz. Yaşlılar üzerinde de ölümcül etkileri var hepinizin bildiği üzere. Yaptığımız bir araştırmaya göre de bu virüs en çok aile içi temastan bulaşıyor. O nedenle aile içi temasa çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle de yaşlarımızı aile içi temasta yaşlarımızı korumamız, bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor. İnşallah hep birlikte maske, mesafe ve temizlik kurallarına ve aile içi temasa dikkat ederek bu virüsü önleyebileceğimizi, bu artış hızını geriye çevirebileceğimize inanıyoruz. Ben vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlı olmalarını bekliyorum.
Bugün Sayın Valimizin önderliğinde hep birlikte denetimlere çıktık. Şu an pazar yerindeyiz. Malumunuz Perşembe pazarımızı da kapatmıştık. Onun yerine daha kontrollü iki pazar olarak devam ediyor Perşembe günleri pazar yerlerimiz. Vatandaşlarımızın sağlığı için tedbirleri alıyorlar mı almıyorlar mı, kurallara uyuyorlar mı diye biz de denetime çıktık. Malum ben de yaklaşık işte bir hafta oldu bu hastalığı atlatalı. Yaklaşık bundan 21 gün önce ben de bu malum Covid'e yakalanmıştım. Allah'a şükürler olsun ben hafif atlattım ama herkes hafif atlatamıyor. Bizim de vatandaşlarımız, özellikle benim tavsiyem şu: çocuklarıyla, sevdikleriyle ve büyükleriyle çok daha güzel anılar biriktirebilmeleri için, sağlıklı günlerde güzel vakit geçirebilmeleri için bugün bu kurallara hep birlikte uymamız gerekiyor. Ben bunu yaşadım. Çok dikkat ettiğim halde özellikle kapalı ortamda belki fazla vakit geçirmek, farkında olmadan en ufak bir ihmalde bile hemen bu hastalığı kapabiliyoruz. Çok hızlı yayılıyor.
Biz vatandaşlarımızın sağlığı için bu uyarıları, kendi tecrübelerimizi ve kanunu ve kuralları hatırlatmak istiyoruz. Ve artık da Sayın Valimizin talimatlarıyla ceza da yazılmaya başlandı. Artık uyarıyı da geçtik, direkt ceza uygulanıyor. O yüzden bu cezalarda sadece vatandaşlarımızın çok daha sağlıklı olabilmeleri için <clears throat> ve bu hastalığa yakalanmamaları için yazılıyor. İnşallah biz de üstümüze düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Başta zabıtamızla birlikte. Ben bu denetimler devam edecek. Bundan sonra daha fazlasıyla devam edecek diyorum. Ve sağlıklı günlerde sizlerle buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum.
En çok da yaşlı nüfus etkiliyor biliyorsunuz bu virüs. O nedenle sosyal mesafeye, maskeye dikkat edelim. Biraz daha şöyle parçalanarak oturabilirsiniz. Daha geniş oturabilirsiniz.
Maske çıkmak zaten yasak.